Merhaba, Oyun Oynayalım Mı kitabı 3 yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir. Çocuklar neşeli ve maceraperest Nokta ile birlikte oynamak için can atacaklardır.
Parmağını sağ üst köşeye bastır. Buraya. Evet. Şimdi bakalım sarı nereye gitmiş. Bizim bastığımız yere gelmiş sarı.
Ayrıca eğlence ve sanat dolu hareket, şekil, renk ve hayal gücü yolculuğuna atılacaklardır.
Dur. Kırmızı ışık. Kırmızı ışığı biliyor musun sen yolda? Kırmızı ışığı gördüğümüzde ne yapıyoruz? Duruyoruz. Değil mi? Şimdi 10'a kadar sayalım. Sayabilir misin? Say bakalım.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım sarıya ne olmuş? Yeşil yanmış. Şimdi diyor karşıya geçebilirsin. Hadi beraber çizginin üzerinden böyle sarıyla beraber geçelim.
Peki bambaşka bir boyuta sıçramaya ne dersin?
Kocaman bastır. Bir daha çek. Bakalım ne olacak? Hey, başardın. Beni görüyor musun? Oradayım. Evet, kafanın üzerindeyim. Ki sarı burada yok. Senin kafanın üzerindeymiş. İnanılmaz değil mi? Aşağı inebilmem için kafanı salla. Böyle. Bakalım sarı geri gelmiş mi gökyüzü? Hah, gelmiş. Kafanın üstünde çok iyiydim ama diyor. Çok teşekkür ederim.
Bir tane daha top.
Çok eğlendim diyor.
Sadece zihinsel değil, aynı zamanda duygusal olarak da kendine bağlayan bu nokta, sayfalarda ilerlerken kıvrılarak
Şimdi beraber bu hareketli çizginin üstünden geçelim mi? Buradan başlayalım. Gel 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 gel. Hop. Aa! Sarı benim üstüme mi geldi? Hadi bakalım nereye gitti sarı? Çoğalmış sarı. Sarı iki tane olmuş. Bak bir tane burada var, bir tane de burada var.
ve saklanarak
Minik sarı topu görebiliyor musun?
Nerede?
Bakalım beraber bulalım. Ben göremedim. Sen görebildin mi? Hah, buldun mu? Ortada bir tane minik sarı varmış. Saklanmış mı?
Evet.
mükemmel bir eğlence yaratarak mizahı, neşeyi ve daha bir sürü duyguyu tatacaklardır. Sen de bu duyguları tatmak istersen oynamaya başla.